Görmesem inanmazdım. Nasıl kıydı adam tekneye acımadan?
Babamdan mı bahsediyorsun?
Yok canım, nereden çıkardın? Dedemden bahsediyorum. Sen kalk mezarından çal, cüzalım tekneyi kırdık.
Öyle diyorsun da ağır tahrik söz konusu.
Tahrik olursun da bu kadar da azılmaz ki canım. Yani kızgınlık manasında. Sinir yani. Körüp dökme hani. Gülme Demiroğlu. Yoksa biz de gireriz komiserin yanına.
Tamam. Bu düşmanlığın sebebi ne sen biliyor musun?
Biliyorum tabii. Sen bilmiyor musun?
Anlat da öğrenelim işte.
İşe işte. Bu hikaye ta dedelerimin dedelerinin dedelerine kadar dayanıyor.
Ya ya.
Benim dedelerim çok mert, yiğit ve cesur adamlardı. Seninkilerse Karadeniz'in ayak takımı tabir ettiğimiz... E,
Atma atma. Benim dedem Erzurumlu bir kere.
çok bilirsen sen anlat o zaman.
Vallahi benim bildiğim dedemle Beyaz'ın arasında başlamış bu kavga ama neden başlamış, hangisi başlatmış bilmiyorum.
Sen başlattın. Seni görür görmez anladım başıma ne geleceğini.
Anladın da ne diye gelip yerleştin Karadeniz'e?
Onu da bilmiyorum. Dedeme neden diye sordum ama hep geçiştirdi. Bütün ailesini geride bırakmış Karadeniz'e göçmüş işte.
İstanbul'da da geldi. Demek ki sizin olayınız bu. Dursunoğlu ne ederse Demiroğlu da onu taklit edeyim.
Yalan. Benim İstanbul'a gelmemin sebepleri vardır.
De bakayım, neymiş o sebepler?
Ee, Kadir var en başta. Çocuğu yalnız bırakmak istemedim. O da kasabaya gelmek istemedi. Ee, ne yapsaydım? Dahası zaten e, yıllardır düşünüydüm ee, bu İstanbul işini. Ticari bir yatırım yaptım. İşte sana sebep.
Sudan sebepler bunlar ama. Koca aile yerinden yurdundan edip yeni baştan düzen kurduracak şeyler değil bunlar.
Daha mı önemli sebepler var diyorsun?
Her zaman daha önemli bir sebep vardır. Aklım başka şey söylese de yüreğim...
Anam derdi ki, gençliğinde yüreğini iyi dinle, yaşlandıkça sesini duyamazsın.
Keşke yüreğinin sesini dinleseydin.
Bu lafı senin için söylüyorum Demiroğlu. Keşke adam olsaydın da sen dinleseydin diye.
Bana mı değilsin? Asıl ben sana diyorum. <laughs> İnatçı keçi.
Hiç değişmiyorsun Demir. O zaman da inkar ettin, şimdi de değilsin.
Çünkü şimdi olduğu gibi o zaman da sen suçluydun.
Ben suçluydum ha?
Ee?
Kocadın Demir. Yaptıklarını unutuyorsun. Hatırlatayım istersen.
Aha anlatıyorum. Dinle de kim hatırlamıyor gör.
Ya bir susun Allah aşkına ya. Yani sesimi çıkarmadım saygısızlık etmeyeyim diye ama...
Sen bizi mi dinliyorsun?
Terbiyesiz uşak.
Ne diye durdun hem?
E geldik be teyze.
Yoksa bizim ihtiyar delikanlıyla sizin kızın arasında bir şey mi vardı o zaman?
Dedenle nenem mi?
Hı?
Ağır ol Demiroğlu. İyice saçmaladın artık sen ha.
Neden? Senaryoda bir eksiklik var. Aşkı koy oraya, cuk oturuyor. Bütün bilmece çözülüyor.
Seninle benim aramda bir şey olması ihtimali ne kadarsa onların arasında bir şey olma ihtimali de o kadardır. Yani imkansız diyecektim de laf biraz fazla uzadı.
Ben de sana çok meraklıydım.
Sen beni taklit mi ediyorsun?
Tamam tamam şaka yaptım.
Ver çabuk o nazarlığı.
Ne?
Nazarlığı mı geri ver.
Bunu mu?
O ne?
Ha?
Ver dedim. Hak etmeyisin.